Arkadaşlar, çok saçma bu bir açıklama videosudur. Çok saçma bir nedenden dolayı video atamayacağım. Bu nedeni tam ben de bilmiyorum. Ama çok saçma bir neden. Video atamayacağım size. Özür diliyorum. Yani YouTube'a geri başladım dedim ilk önce ama sonra çok saçma bir neden çıktı. O yüzden video atamayacağım. Hepinize çok çok özür diliyorum. 27, 28, 27 olmuşum. Teşekkür ederim de artık yani video gelemeyecek Brawl Stars'la alakalı. Kısacası ben video atamayacağım size. Çok saçma bir nedenden dolayı. Yani artık Brawl Stars'ta yani ben kısacası YouTube bırakıyorum ama bu saçma neden kalkarsa size geri başlayacağım. Yani arkadaşım YouTube'u daha iyi anlıyor. Mon yani. Arkadaşım YouTube'dan daha iyi anladığı için ona soracağım. Eğer ki yani o çözerse tekrardan böyle size Brawl Stars videoları atacağım. Böyle atıp atıp size göstereceğim yani. Ama eğer ki arkadaşım da bu durumu bilmiyorsa maalesef ki size video atamayacağım. Ama belki bu sorun çözülebilir. Tabletimle alakalı bir şey, cihazla alakalı bir şey bu. Neyse, açıklama videosudur bu. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.